Evet. Yaş maya sonuçlarını almaya geldik. Yaş mayayı sürekli tabii ki de ee, veriyoruz. Şimdi yumurtalara bakalım. Yumurtaları göstereyim size. Bismillahirrahmanirrahim. Gördüğünüz gibi. Evet. Ya Allah, bismillah diyelim. kırk iki kırk üç tane, yani şöyle söyleyeyim ben size. Toplam yüze yakın hayvanım var. dört beş tane horozdu, bir tane gosulu. doksan diyelim biz. doksanda kırk beş tane. Önemli olan bunu devamlı verebilmek. Yani ee, bunların çok fazla, yani yüzde yüz verimli vereceğini düşünmüyorum. Diğer partlarda görüşürüz yani.